Top Barış'a doğru. Barış tekrar Fatih'e. Fatih. Orada Cahit. Hakan çıkar. Turgay. Olcay'ın müdahalesi. Ters. Evet Ali. Ahmet de oynadı. Ahmet'in şutu. Barış ilerleyin dedi arkadaşlarına. Barış vurdu şut. Ters bir vuruş. Klas bir çalım geldi. Ahmet Akan oynadı. Ahmet Akan. Olcay. Olcay geçti. Olcay'ın şutu. Harika. Harika bir gol. Olcay Kıloğlu. Harika ötesi bir gol. 90'a gitti. JTI bastırmaya başladı. Mehmet Ali korneri kullandı. Abdülsamet'in vurdu şut direkten dışarıda. Hakem düdüğünü çaldı. Barış'ın şutu barajdan döndü. Mehmet Bilgin pasını aktardı. Tolga içeriye doğru kaldırdı. Ali Cahit. Cahit hata yapmıyor. Hemen kullanıldı. İçeride arkada müdahale geldi İrfan'dan. Bir şut daha. Abdülsamet. Pas atacak arkadaşını arıyor. Fatih müdahalesi yeterli olmadı. Ahmet. Ahmet'in şutu. Kaleci çeldi. Mehmet Tekin. Mehmet Ali'nin müdahalesi. Çıkardı geriye. Abdülsamet. Abdülsamet'in şutu. Taha'nın pası. Barış'a. Barış. Pası harika. İyi kontrol gelmedi Fatih'ten. Çok iyi bir pas. İşten bile değildi. Ahmet. Turgay oynadı. Turgay Olcay'la. Olcay'ın şutu. Abdülsamet. Abdülsamet. Plus bir çalım daha ondan. Mehmet Ali. Mehmet Ali'nin şutu asfaltla dışarı kullandı Abdülsamet. Tekrardan Ahmet'e. Ahmet aradan oynadı. Olcay bıraktı. Turgay. İyi bir şut. Ali Cahit. Tekrardan Ahmet'e. Ahmet uzun top. Olcay! Taç açısı kullanıldı. Topa müdahale geldi Abdülsamet'ten. Kontratak şansı. Olcay gidiyor. Olcay'a doğru pas. Olcay'ın vurduğu şut.
Turgay hemen oynadı. Turgay. Aradan Ahmet Akan. Ahmet indirdi Turgay'a. Turgay'ın şutu asfaltta dışarı. Ali Cahit. Ali Cahit. Ali Cahit aradan çıktı. Emirhan. Emirhan top ilerliyor. Top kaybı yaptı. Pasını aktardı. Mehmet Ali. Topun başında Barış. Düdük çaldı. Barış. 6-2 yaptı. Ahmet açık kullandı. Abdülsamet karşı karşıya ve gol! Aradan oynadı. Fatih'te. Fatih'in şutu ters bir vuruş. Top Tolga'da. Tolga'nın şutu asfaltta dışarıda. Tugay aradan oynadı. Olcay'da top. Olcay Abdülsamet'e bıraktı. Abdülsamet'in şutu. Kaleci çok iyi yer tuttu. Samet'e bıraktı. Abdülsamet'in şutu. Kaleci çok iyi yer tuttu. Niyazi. Mehmet Ali hata yaptı. Top. Abdülsamet. Olcay iyi geçti Olcay. Önünü boşalttı Olcay'ın vurduğu şut. Niyazi. Olcay Kuloğlu. Olcay. Olcay'ın vurduğu şut. Asfalt. Ahmet. Ahmet. Ahmet'in şutu. Kaleci. Mehmet Ali. Abdülsamet oynadı. Mehmet Ali tekrar tek toplarla çıkıyor. Ahmet pasını aktardı. Olcay. Şutu. Dışarıda. Taç JTI'nin. Ahmet Akan kullandı. Olcay. Bir gol daha atıyor Olcay. Maç tekrardan başladı. Barış'ın şutu. Düdük çaldı. Barış. Barış'ın vurduğu şut. Ve gol. Daha demin gol atmıştı. Yine tehlikeli bir noktadan. Hakem düdüğünü çaldı. Barış'ın şutu. Bir gol daha geldi Barış'tan. Korner kullanıldı. İrfan. JTI kontra çıkabilir. Olcay. Olcay. Olcay'ın şutu. Kaleci. Evet. Mehmet Ali ile paslaştılar. Abdülsamet geri aldı topu. Abdülsamet'in şutu. Harika bir gol daha.